Şimdi bir de Şener Bey, yani insan düşünüyor. Bu aşağılık insanlar, siz yani bu hükümetin başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ne kötülüklerini gördünüz. Yani ben zaman zaman biz e, on iki Eylül'ü yaşadık, yirmi sekiz Şubat'ta yaşadık. Yani gördük. yirmi sekiz Şubat'ın ertesi günü hani orada bir şey falan yayınlandı. Batı Çalışma Grubu'nun şeyle hatırlarsınız belki.
Evet. Kara, evet, kararlar.
He. Kararlar yayınlandı. O kararlar yayınlandığı zaman birisi sizin elinize bir kalem kağıt verseydi, deselerdi ki Şener Bey sizi bu memleketin idarecisi yapıyoruz. Acaba işte iki bin on beşe iki bin on altıya vardığımızda bu ülkede nelerin değişmiş olmasını istersiniz? Neler değişsin diye size sorsalardı, şu geride bıraktığımız on üç on dört sene içerisinde yaşananları acaba kağıda dökebilir miydiniz?
Hayal edebilir miydik?
Hayal edebilir miydiniz?
Değil mi? Evet.
Hayal edebilir miydiniz? Ya be insaflı adam, sen ne istiyorsun da? Yani bunlar yaşanmışken otur kalk dua et. Allah'ım de ki bunların ufak tefek eksikleri varsa onları da sen defuref eyle. Onun yerine kalkıp demek ki e, ya bunların zihniyetleri başka veyahut da o yapılan güzel çalışmaları hazmedemeyen birilerinin bunlar nesi olmuş? Maşası olmuş, oyuncağı olmuş.